Sivas'ın Hafik ilçesinde bulunan Pusat Özen Barajı'nda suların çekilmesiyle on iki yıl önce sular altında kalan köy ortaya çıktı. İlçeye uzaklığı yirmi kilometre olan Pusat Özen Barajı adeta alarm veriyor. Baraj iki bin dokuz yılında su tutmaya başlayınca taşınan eski Pusat Köyü sular altında kaldı. Kuraklık, yetersiz yağış ve bilinçsiz sulamayla birlikte barajın suyu önemli oranda çekildi. Tamamen dolu olduğu zamanlarda sadece minarenin alem kısmı gözüken barajda şimdilerde sular altında kalan eski köyün yüzde yetmişi gün yüzüne çıktı.